Geçtiğimiz aylarda konuşan Ming-Chi Kuo, Apple yeni AirTag modelini iki bin yirmi dördün sonunda seri üretime almayı düşünüyor demişti. Kuo bu konuda bugün bir güncelleme geçti ve ürünün şirket içinde iki bin yirmi beş yılına ertelendiği duyurdu. İlk kez iki bin yirmi bir yılında hayatımıza giren ürünün yenisi henüz tam olarak ne tarz yenilikler taşıyacak bilinmiyor. Artık iki bin yirmi beşin Eylül etkinliğinde yeni iPhone'lar ve Apple Watch'lar ile beraber lanse edilmesi beklenen ürün, Kuo'ya göre iki bin yirmi dördün başında A B D'de satılmaya başlanacak karma gerçeklik başlığı Apple Vision Pro ile iyi bir entegrasyon getirecek. Bunun tam olarak ne anlama geldiği henüz bilinmiyor. Ancak A R temelli konumlandırma ve konum görselleştirme konusunda bazı adımların atılabileceği düşünülüyor. Bünyesinde mevcut versiyondan farklı olarak U bir değil U iki çipinin olması beklenen yeni AirTag, yüksek ihtimalle ilk sürüm gibi yirmi dokuz dolarlık fiyatını korumaya devam edecektir.